Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle Ramazan bayramınızı kutluyorum. Umarım hepiniz evinizde ve sağlıklısınızdır. Bu süreçte bir, bir müddet daha evimizde kalmaya özen gösteriyoruz. Bugün diyet hast- şeker hastalarının ve diyet yapanların, ayrıca diyet yapmayıp sağlıklı beslenmeye özen gösteren herkesin kullanabileceği rafine şeker içermeyen, unsuz, glutensiz bir kek tarifim var sizlere. Bunun için gerekli malzemelerimiz iki yumurta, bir paket kabartma tozu, keçi boynuzu özü, bir bardaktan iki parmak eksik sütümüz var. Şöyle yarım çay bardağı Hindistan cevizi yağımız var ama siz isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. beş on tane kuru üzümümüz var. dört beş tane kayısıyı doğradık, suya ısladık, suyunu süzdük. Yarım su bardağı mısır unumuz, yarım su bardağı keçi boynuzu unu, bir su bardağı yulaf unu var. Yulaf ununu nasıl yapmak, nereden buluruz diye soranlar için şöyle marketlerde satılan yulaf ezmesini aldım. Rondodan geçirdim ve onu o şey, unu o şekilde elde ettim. Şimdi kekimizi yapmaya başlayabiliriz. İki tane yumurtamızı kasemize alıyoruz. Keçi boynuzu özümüzü üç yemek kaşığı keçi boynuzu özünü koyuyoruz. Şimdi yumurtamızı ve keçi boynuzu özümüzü şöyle bir karıştıralım. Yarım çay bardağı yağımı da koyuyorum. Onu da karıştırıyorum. Bir bardaktan iki bardak eksik olan sütümüzü de koyuyorum. Onu da karıştırıyorum. Pardon, bir bardaktan iki parmak eksik. Yanlış söyledim orada onu. Onu da karıştırıyorum. Ondan sonra unlarımı sırasıyla unlarımı koyuyorum. Bir bardak yulaf ezmesi, yulaf unumu, yarım bardak mısır unumu, yarım bardak keçi boynuzu unumu ve unların hemen üzerine de bir paket kabartma tozumu koyuyorum. Şöyle hafif bir önce unla, daha sonra da hepsini bir karıştırıyorum. Bu arada kuru meyve parçacıkları. Bu arada beş tane kayısı ince ince doğradığımızı söylemiştim. Şöyle on on beş tane kuru üzümümüz var. Bunları suda beklettik. Güzelce süzdük. Şimdi bunları da karıştıracağım. Bunları isterseniz muffin kalıplarında, isterseniz küçük bir kek kalıbında da yapabilirsiniz. Benim evde şöyle kağıt kek kalıplarım vardı. Onları da yapacağım. Şöyle birer kaşık koyuyorum.
Şimdi kalıplarımıza koyduğumuz keklerimizi yüz altmış yüz yetmiş derece fırınınızın pişirme durumuna göre ayar fırında otuz otuz beş dakika pişireceğiz. Ben ortalarına fındık da koydum. Tabii bu tamamen size kalmış bir şey. Ceviz de koyabilirsiniz. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Şimdi bunları fırına vereceğim. Ondan sonra görüşürüz. Keklerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Ve şunu da belirtmem gerekiyor. Bu tarifi başta anlatırken işte sağlıklı, az malzemeli diyet kek olarak tarif etmiştim. Ama buna bir şey daha eklememiz gerekiyor. Çok çabuk pişen bir kek. Ben yirmi yirmi beş dakika diye hedefliyordum ama on dakikada bu hale geldi, pişti. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Soğuyunca içinin dokusuna ve tadına da bakacağız. Keklerimizi servis tabağına aldık. Şimdi biraz içini çekti. Daha çok soğumadı ama sabredemiyoruz. Onun için bir tanesini çıkarıp içinde sizinle paylaşacağım. Şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi yumuşacık, sünger gibi bir kek oldu. Bu şöyle daha yakından görmek isterseniz. Tadına baktık biz. Çok güzel, çok beğendik. Tam böyle ideal diye şeker hastaları için ve çok fazla tatlı sevmeyenler için çok güzel. Ama eğer isterseniz bir kaşık daha keçi boynuzu özü kullan koyabilirsiniz. Ya da bunun üzerine herhangi bir çilek reçeli, bir vişne reçeli bir şeyle de tüketebilirsiniz. Ama bana göre çok güzel oldu tadı. Çok yerinde bir lezzeti var. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Aboneme, kanalıma eğer abone olmadıysanız, bir de konuşabilirsem, bugüne kadar abone olmadıysanız ve videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.